Arkadaşlar merhaba. Bugün Mehmet Bıçakçı kanalındasınız. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlar köşesinde yorumda eksik etmeyin. Bugünkü konumuz arkadaşlar kilometre düşürme ile ilgili. Ee, düşür, kilometre düşürme aslında bu konuyla ilgili çok e, uzun bir video aslında teknik olarak. Ama kısa olarak size bunu aktaracağım. Arkadaşlar kilometre düşürmeyi nasıl tespit ederiz diye e, soruyorlar genelde. E, iki türlü tespit edersiniz. Birisi e, aracı otomatik olarak cihaza bağlarsınız. Cihazınız işte bir teknik bir yerde e, aracı atölyede bağlatırsınız. Oradaki arkadaşların uzmanlığına dayalı bir tespit yapılır. İkincisi de arkadaşlar ya servis kayıtlarına bakarsınız ya da araç muayene istasyonuna en son ne zaman gitmiş o bilgilerini alırsınız. Orada kilometrede bir farklılık varsa orada tespit edersiniz. İki demiştik. E, üçüncüsü de aracın üzerindeki e, kullanımına göre işte direksiyon sillerinin aşılması, vites kolunun aşılması, koltukların aracın yani o kilometre yansıt, yansıtıp yansıtmadığı ile ilgili kafanızda bu konuyu toparlamış olursunuz. Benim bugün size anlatmak istediğim şey arkadaşlar e, elektronik ortamda bu işin nasıl tespit yapılacağı ile ilgili. Piyasada birçok yerde arkadaşlar universal cihazlar var. Universal cihazlarda da belli derecede belli yerlere girip bakma olanağınız oluyor arkadaşlar. Yani universal bir cihaza sahipseniz cihaza bağladığınızda parametre bilgilerine girip aracın o anki kilometre bilgilerine sahip olabiliyorsunuz. Daha sonra neye bakmanız gerekir? Aracın üzerindeki beyinlerin e, tanımlama bilgileri, sürüm bilgilerine bakılması lazım. Neden? Çünkü aracın kilometreleri düşürüldüğünde arkadaşlar beyine, e, beyinlere işlem yapılıyor. Yani neye yapılıyor? Airbag beynine yapılıyor, A B S yapılıyor, işte gö- gösterge tablosuna yapılıyor, e, enjeksiyon beynine yapılıyor. Yani aracın üzerinde ne kadar beyin varsa hepsine e, kilometre bilgisi gönderilerek e, o orada silinip yeni istenilen kilometre hafızaya atılıyor. Bu işlem atılırken arkadaşlar bir tarih atılıyor. Bu tarih atılırken de sürüm bilgisi birçok beyinde değişebiliyor. Sürüm bilgisi aracın tanımlama bilgisidir. Yani atıyorum bu aracın ben kilometresini düşürdüğümde bu araç iki bin on dört model, iki bin on dört yılına ait sürüm bilgisi olması lazım bu aracın üzerinde, ya da güncelleme, servis güncellemesi yapıldıysa hangi serviste yapıldıysa o tarih atılır arkadaşlar. Benim aracımın otomatik şanzımanla ile ilgili bir güncelleme yaptırmıştım. Yani ona girdiğimde baktığımızda e, otomatikmen o tarihi görebiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar teknik konuya hakim olan kişiler tarafından bu tespit yapılabilir. Şimdi ben bu araçta kendi aracım otomatikmen sizlere e, kısa olarak, öz olarak size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar cihazımı ilk önce aracımı cihaza bağlıyorum. Şöyle e, ortadan bağlayalım. Bu arada soketimiz var. Ee, Soketimizi bağlıyoruz. Ortadaki şeyi çıkardık. Ben şeye geleyim. En baş sayfaya geleyim bu arada. Evet, kontağımızı, arabayı çalıştıralım. Aküden gitmesin. Renault'u seçtik arkadaşlar. Ee, onayladık. Ee, onaylama sürecindeyken arkadaşlar ben size şunu aktarayım. Ee, araçların hepsinde C A N bus sistemi dediğimiz bir sistem vardır. Bu sistem çift burgulu kablo üzerinden veri akışını sağlar. Ee, aracın üzerindeki birçok kablonun, e, yani birçok çoklu kablonun e, yok edilmiş halidir. E, Bosch tarafından bin dokuz yüz seksen üç yılında yapılan bir çalışmayla seksen altı yılında B M W ile hayata sokulmuş, e, mühendislerin, otomotiv mühendislerinin e, huzuruna sokulmuş, yani bir nimet olarak görüyoruz biz bunu. Birçok araçta da e, C A N bus sistemi vardır. C A N bus sistemi neden e, C A N bus sistemi size anlatıyorum? Çünkü aracın kilometre bilgilerinin birçok veri akışının yapıldığı ve bütün hemen hemen aracın üzerinde kaç tane beyin varsa bu beyinleri, bu bilgileri istenildiği takdirde kendi hafızasında sakladığını ve görebiliyoruz. Kullandığımız cihaz markasına ve kullandığımız e, aygıta göre değişkenlik gösteriyor. Bu arada cihazımız bütün beyinlere giriş yapıyor. Şu an yüzde altmış yedide devam ediyor. E, neye gir-, giriyoruz? Enjeksiyon beynine, A B S'ye e, ve radyo, gearbox yani şanzıman, airbag beyni, bunların hepsine giriş yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. E, C A N bus sistemine sahip olan araçlarda bu bilgileri belli noktalarda hiç olmayacak bir e, beyin tarafında hafızasında görüyor olabiliriz. Ondan dolayı bunu anlatıyorum sizlere. E, yani araçta bir tane kablo koptuğunda bazen çalışmıyor ya, işte bazı bilgiler problem oluyor, işte şu olmuş, bu olmuş. E, evet, e, C A N bus sisteminde bir arıza oluştuğu zaman evet bazen böyle durumlar olabiliyor. Evet, yüzde seksen beş, yüzde seksen dokuz, doksan iki devam ediyor. yüzde yüze geldiğimizde girişimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, taramamız bitti. Ben, e, şimdi bu kilometre bilgisinin nerede olabileceğini ilk önce enjeksiyon beyninde kilometre bilgisi mutlaka vardır. Ama ben kendi aracımda baktığımda parametrelerde bunu görmedim. E, airbag sistemine girdim. Airbag sisteminde de görmedim. E, ben kısa anlatıyorum çünkü video uzamasın diye. E, otomatik gearbox yani şanzıman sistemine girdiğimde de kilometre bilgisine rastlayamadım. Ama nerede rastladım? A B S'ye giriyorum.
A B S'nin hafızasına girdik. Size neden bahsetmiştim? Beyin referansından, işte e, sürüm bilgilerinden bahsetmiştim. Burada kalibrasyon numarası var sıfır sıfır diye. E, orijinal test cihazına girdiğinizde burada altmış olduğu tarihi falan hepsini görebiliyorsunuz. Devam ediyorum. Burada arıza okuyabilirim. Sürüm bilgisine bakıyor olabilirim. Ya da bakalım sürüm bilgisine. Burada sürüm bilgisi, bakın şurada satış uyarlama tarihi yazıyor. Görüyor musunuz? sıfır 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 diyor. Bu bir koddur. Ee, bu orijinal test mesela program numarası diyor. Yazılım versiyonu diyor. Kalibrasyon numarası diyor. Arkadaşlar bu numaraları yetkili servislerde sistemlerine girdiklerinde otomatikman o beynin ne zaman e, programlandığını, e, fabrikasyon e, numarası mı değil mi, bu bilgileri buradan kontrol ederek bu beyne işlem yapılıp yapılmadığını teknik departman tespit edebiliyor. Burası çok önemli. Çünkü buradaki olay aslında bütün her şeyi çözebiliyor. E, iş mahkemeye gittiği zaman genelde üniversitelerde veya yetkili servislerde bilirkişi olarak tayin ettiklerinde buradan işi çözüyorlar. Ben neye gireceğim arkadaşlar? Canlı değer dediğimiz parametre bilgilerine gireceğim. Parametre bilgilerinde bakın ana silindir başı, e, basıncı, işte direksiyon programı, off, e, böyle bir sürü bilgi var. E, evet, direksiyon. Beyin kilometre bilgisi arkadaşlar. Girdim. Burada bakın. Onayladım. Ne yazıyor arkadaşlar? yüz on yedi bin üç yüz on kilometre. Ama e, bu beynin hafızasında olan, bu normalde benim aracım kaç kilometrede arkadaşlar? yüz on yedi bin yedi yüz on yedide. E, bu kadar fark görebiliyorsunuz şeyden, parametrelerden baktığınızda. Ama e, buradan bunu tespit edebildik. Burada bir problem olmuş olsaydı, atıyorum e, A B S beyninden silmemiş olsalardı, biz burada bu aracın bu kilometre değil daha yüksek kilometrelerde veyahut da e, oynanıp oynanmadığını buradan tespit edebiliyorduk. Ama devam ediyorum. Geri geliyorum arkadaşlar. Bir daha geri geliyorum. Bilgilendirme istiyorum. Direkt e, hafızaya atacağım. Bilgi alacağım en son. Burada kilometreyi göstereceğim size. Devam ediyor. Bildir diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet, burada mil kilometre bilgisini attı direkt. Ne yaptı? yüz on yedi bin yedi yüz on yedi kilometre olduğunu bize gösterdi. Burada herhangi bir problem yok. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şöyle biraz dışarı çıkayım. Bu da arabanın içinde zor oluyor.
Arkadaşlar parametre bilgilerine girdiğimizde evet bunları gösterdiğim gibi bakabiliyoruz. Ama önemli olan geçmiş arıza günlüğü dediğimiz e, C A N log, C A N hide sisteminde, yani C A N bus sisteminde günlük hafıza arıza kayıtlarını atar. Yani siz aracın gaz pedalına bastığınızda, kullanımda bir hata oluştuğunda, aldığı yakıtta e, arıza lambasını direkt yakmaz, kendi hafızasına atar. Günlük olarak bunları atar. Günlük, aylık, yıllık, sonra kendi kendine siler ve hafızasını sürekli güncel tutar. Parametre kısmında arkadaşlar biz bazı araçlarda bunu girip görebiliyoruz. Arıza günlüğünden görebiliyoruz. Ama arıza günlüğünden bu universal bir cihaz olduğu için göremiyoruz. Göremediğimiz için e, bu kilometre düşürülmüş mü, düşürülmemiş mi tespiti biraz zorlaşıyor. Teknik bilgiye çok sahipseniz detayları girip bir analiz yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi arıza günlüğünden çözülebiliyor. Bu, bunu da arıza günlüğünü net olarak gören cihazlar fabrikasyon e, her aracın kendi cihazı vardır. Bu cihazlarda arıza günlük arıza kilometrelerini görebilirsiniz. Yani bir arıza oluştuğunda e, arıza oluşması neden önemli? Şundan önemli. Atıyorum araba yüz binde ama kilometresi düşürmüş bir araç olarak düşünün. yüz elli binde bir arıza yaptığını yüz bine çekilmiş. Biz o arızayı oradan tespit edip yakalayabiliyoruz. Ancak böyle tespitler yapılabiliyor. Arkadaşlar ee, cihaz konusunda bu şekilde oluyor. Ama kilometreyi düşüren kişiler genelde arkadaşlar A B S beyninden, mo-, e, motor beyninden, airbag sisteminden, göstergeden, sigorta kutularına hafızası varsa çoğu bu konuda uzmanlar buradan hepsinden düşürüyor. Düşürdüğü zaman açık kapı bırakmıyor arkadaşlar. Bırakmadığı zaman universal test cihazlarıyla bu işi tespit etmek gerçekten zor oluyor. Ondan dolayı eğer şüpheleniyorsanız aracınızla ilgili yetkili servisten bilgi almanıza fayda var. Orada da normal bir kişi baktığında bu işi anlayamaz. Teknik eğitimlere sahip olmuş, yani test cihazıyla e, birçok işi yapan kişiler bu işi tespitleri yapabilir. E, neden böyle söylüyorum? Çünkü birçok kişi bakımını yaparken normal çıkartıyor, cihaza bağlıyor. Efendim işte kilometre, e, bakım kilometresini sıfırlıyor, bir takım işler yapıyor ama gerçek departmanlarda bu işi yapan insanlar, beyin güncelleme, yazılım atma, beyin değiştirme işleri yapan insanlar bunları çok rahatlıkla tespit eder. Arkadaşlar yani demiş olduğumuz gibi e, teknik departmanda yani e, elektronik konulara hakim olan, elektronik konulara hakim olan, diagnostik kuvvetli olan kişiler tarafından tespit daha kolay yapılır. O yüzden e, servislerde Markaya has çalışma yapıldığı için cihazların da otomatikman o marka üzerinde etkinliği yüksek olduğu için parametrelerde, işte arıza günlüğünde birçok bilgiye elektronik ortamda sahip olabiliyorsunuz. Universal cihazlarda çok fazla sahip olamıyorsunuz. Başında, videonun başında dediğimiz gibi e, nereden tespit edebilirsiniz? İşte e, araç muayene istasyon bilgilerinden kilometre bilgilerine ulaşabilirsiniz. Araç daha önce servis e, bakımına girdiyse veya bir işlem yapıldıysa, herhangi bir şey değiştiyse ya da asar kayıt bilgileri varsa aracın, orada kilometre e, tutulabiliyor. Oradan bu bilgilere dışarıdan ulaşa, ulaşabilirsiniz. Ama teknik anlamda arkadaşlar bu konu o kadar detaylı ki e, ekstra bir video daha atacağım bununla ilgili. Biraz daha detaya girdim orada. E, yani umarım size bir bilgi vermiştir. Çünkü bazı, bazı insanlar teknik anlamda teknik bilgiye sahip olmadığı zaman arkadaşlar, yani adam cihaza bağlıyor aracı, arıza okuyabiliyor, arıza silebiliyor. Ama mesela arızanın aracın üzerinde bir takım değişiklikleri yapamıyor. Enjektör kodlayamıyor, efendim D P F temizliği yapamıyor. Yani birçok işlevi yapamıyor ama cihaza bağlıyor. Orada işte bakıyor diyor ki kilometre diyor düşmemiş veya şu olmamış, bu olmamış. Yani kişinin teknik donanımı çok iyi olması lazım. Elinde çok iyi bir cihaz olmuş, çok bir şey fayda etmiyor arkadaşlar. Kilometre tespitiyle ilgili e, konuya çok alakalı, yani konuda çok iyi insanların, e, insan yani teknik donanımı fazla olan insanlar bu tespiti yapabiliyor. O yüzden bazı davalık ve kilometre ile ilgili bazı sıkıntılar olduğunda bilirkişi olarak üniversitelerde işte elektronik bölümü mezunlarından, ne bileyim işte bu tür konularda uzman olmuş kişilerden teknik destek alınıyor ve iş ortaya çıkıyor. Ee, ama dediğim gibi kilometre e, sıfırlama yapıldığı zaman bütün beyinlerden, hafızalardan yapıldığı zaman bir şey anlama şansınız çok da yok arkadaşlar. Ama e, muayene istasyonu veya servis kayıtları varsa buradan bunu çok rahatlıkla yakalayabiliyorsunuz. Umarım size faydalı bilgiler aktarmışımdır. Daha detaylı, daha e, konuklu bir videomuz daha olacak. Bundan biraz daha dakika olarak fazla. İlerleyen zamanda onu da atacağım. Umarım sizlere bir bilgi verebilmişimdir. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla günler olsun inşallah.